Yine ben. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, beni artık tanıyorsunuz değil mi? Yeni arkadaşlar mı var? Aa, onlara da adımı söyleyeyim. Benim adım Vaki. Evet, yeni arkadaşlar merhaba. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Eski arkadaşlar size de merhaba. Sizi de çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Bir saniye, bir saniye. Bu videoyu neden yapmıştım? Ha, hatırladım, hatırladım. Tamam. Hani söylemiştim ya, bizim kanalımızın adı Qvakvakvak. Onun da bir şarkısı vardı ya. Onu söylemek istiyorum bugün. Çalıştım, çalıştım. Hatırlayacağım şimdi. <clears throat> Küçük kurbağa, tamam. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Gerisi nasıldı? Nasıldı arkadaşlar? Ha, kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Aa, süre bitiyor, süre bitiyor. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuyruğum nerede? Ay, olmadı galiba. Baştan. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Gerisi nasıldı? Ha, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak. Oldu mu? Olmadı bence. Neyse, daha güzel şarkı söyleyen arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte yine söyleriz. Tamam mı? Aa, süre bitiyor, süre bitiyor. Tamam, kapatıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlarınıza haber verin. Bizim kanalımızı izlesinler. Hep beraber şarkı söyleyelim, oyunlar oynayalım, eğlenelim, gezelim, tozalım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kapatıyorum.